Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz çiçek ekmek ve yanında da baton ekmek tarifini paylaşmak istiyorum. Az malzemeli ve çok lezzetli puf puf bir ekmek tarifi. Tarifimiz için 1 su bardağı sıcak su kullanıyorum. İçerisine 1 su bardağı soğuk süt ekliyorum. İkisi birbirini dengelesin. 1 paket kuru maya ve 1 tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı da zeytinyağı kullanıyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonrasında un ekleyeceğim. 4 su bardağı unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz bıraktım. 5. su bardağını da daha sonrasında kullandım. Yani toplamda 5 su bardağı un kullandım bu malzemelere. Yumuşak bir hamur elde ettik. 1 saat beklettikten sonra böyle gözenek gözenek olduktan sonra hamurunuz 2 katına çıktıktan sonra tezgahın üzerine birazcık sıvı yağ gezdirin ve hamurunuzun havasını alın. Hamurunuzun muhakkak yumuşak olması lazım. Ekmeğinizin yumuşak olmasını istiyorsanız. Hamurun 3'te 1'ini ayırıyorum. Büyük olan kısmıyla çiçek ekmek yapacağız. Bu kısmı da baton ekmeğimizi oluşturacak. Bunu baton kek kalıbına, yağlamış olduğum kek kalıbına güzelce yayıyorum. Bir kenara alacağım. Daha sonrasında diğer parçayı yumaklamaya başlayacağım. Mandalina büyüklüğünde 8 eşit bezeye ayırıyorum. Bezeleri yumakladıktan sonra tepsiye çiçek şeklinde diziyorum. Üzerlerine hafif elimle bastırıyorum. Bir tanesi ortaya, 7 tanesi de etrafına gelecek şekilde birbirlerine değecek şekilde diziyorum. Çok lezzetli ve çok pratik bir ekmek tarifi ve puf puf kabarıyor gerçekten. Üzerlerine temiz bir bez örtüp 15 dakika tepsi mayası veriyorum. Bu aşamayı kesinlikle es geçmeyin. Hamurunuzun biraz daha toparlanması ve mayalanmasını sağlayın. İkisini bir arada pişirmeye karar verdim, elektrik faturasını düşünerek. Bir yumurtanın sarısını ikisini de üzerine sürüyorum. Yumurtanız büyükse bir yumurta kullanın. Eğer yumurtanız küçükse 2 tane yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Çiçek ekmeğin üzerine susam, çörek otu ve birazcık da haşhaş karışımı döküyorum. Yoksa hiçbirini kullanmasanız da olur. Elinizdeki malzeme neyse ona göre hareket edebilirsiniz. 180 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında ikisini de pişmeye göndereceğim. Şu anda bile zaten çok albenili görünüyor.
Üzerleri altı kızarana kadar fırınınızın ayarına ve derecesine göre ayarlayıp pişirebilirsiniz. Ekmeklerin ilk sıcağı çıktı. Şu anda sunuma hazırlar. Çok lezzetli ve çok güzel bir ekmek tarifi. Ben çoğunlukla evde ekmeğimi kendim yaparım. Vakit, fırsat varsa, fırsat buldukça muhakkak kendim yaparım. Sizler de ekmeğinizi evinizde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bu tarzda ekmekler yapmak çok sağlıklı ve çok da insana huzur veriyor diyebilirim. Denemek isterseniz inanın gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok güzel bir ekmek oldu. Hem de tek seferde ikisini de pişirmemiz ekonomik açıdan da rahatlık ve kolaylık sağladı. İç dokusunu da gösteriyorum sizlere. Şimdi baton ekmeği de yine göstereceğim. İkisini aynı tepside tek seferde pişirmiş olduk. Az malzemeyle ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ekmekleriniz kahvaltı sofralarınızı veya yemeklerinizin yanında sofralarınızı süsleyecek kıvamda. Denemek isterseniz kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.